Selam arkadaşlar, bu haftadaki Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi maç tahminlerini veriyorum. Tabi maç tahminlerini vermeden önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni takip edebilirsiniz. Ve aynı zamanda vereceğim maçlardan 4-5 tane garanti maç seçeceğim arkadaşlar. Onu da videonun sonunda söyleyeceğim. Başlıyorum. Birinci maç Şampiyonlar Ligi'nde Aston Villa Bayern Münih. Arkadaşlar bu takımda bu maçta ne kadar Bayern Münih iyi olsa da Aston Villa'nın çok iyi bir hücumu var. Ben iki takımın da gol atacağını düşünüyorum. Ne kadar Bayern Münih'in kazanacağını düşünsem de iki takım gol atar diyorum. Lille Real Madrid. Real Madrid tabii ki Lille'den üstün bir takım. Bence şu anda dünyanın en iyi takımı Manchester City ile beraber. Onun için arkadaşlar Real Madrid bu maçı alır diyorum. Liverpool Bologna, Liverpool Bologna'dan üstün bir takım. Üstelik evinde oynuyor. Liverpool maçı en az iki farklı alır diyorum. Avrupa Ligi'ne baktığımız zaman Ferencvaros Tottenham, Tottenham Ferencvaros'tan çok daha iyi bir takım. Tottenham bu maçı deplasmanda alır. Real Sociedad Anderlecht arkadaşlar, Real Sociedad evinde oynuyor. Anderlecht'e karşı. Tabii ki Anderlecht'ten üstün bir takım. Real Sociedad bu maçı evinde alır diyorum. RFS Galatasaray arkadaşlar, bu RFS takımına baktığımız zaman Letonya takımı gerçekten güçlü bir takım değil. Galatasaray bu maçı rahat alır diye düşünüyorum. Galatasaray bu maçı alır diyorum. Legia Betis arkadaşlar, Betis Legia'yı yener mi? Betis Legia'yı yener. Deplasmanda bu maçı alır diyorum. Atletik Bilbao Alkmaar. Atletik Bilbao hatırlayın Roma'ya karşı berabere kaldı deplasmanda. İyi bir takım Atletik Bilbao. Alkmaar ne kadar iyi bir takım olsa da bence Bilbao maçı evinde alır arkadaşlar. Elfsborg AS Roma. Roma bu maçı alır deplasmanda, Elfsborg'u yener. Konferans Ligi'ne baktığımız zaman Chelsea La Gantoise. Chelsea evinde La Gantoise'ı rahat yener. Farklı yener. İki farklı alır diyorum Chelsea. Kopenhag Jagiellonia. Kopenhag iyi bir Danimarka takımı, hatta oranın devlerinden. Jagiellonia'ya baktığımız zaman Çek Cumhuriyeti'nin orta sıra, Polonya'nın pardon orta sıralardaki bir takımlardan bir tanesi. Yani orta derken oranın iyi takımları ama Kopenhag bu takımdan üstün. Evinde Kopenhag bu maçı alır diyorum. Fiorentina TNS arkadaşlar. Fiorentina bu maçı rahat alır ama dikkat edin. Burada fiyatlara baktığımız zaman 1.02 vermişler Fiorentina'ya. Bence çok abartmışlar. Neyse fazla takılmayın buna. Fiorentina bu maçı alır diyorum arkadaşlar ve bugünkü maç tahminlerinin sonuna geldik. Ama kapatmadan önce size garanti verdiğim 5 maçı veriyorum. Garanti olarak gördüğüm Lille Real Madrid, Real Madrid maçı alır. Liverpool Bologna, Liverpool maçı alır. Ferencvaros Tottenham, Tottenham maçı alır. Real Sociedad Anderlecht, Real Sociedad maçı alır ve son olarak da Chelsea La Gantoise, Chelsea maçı alır. Benim için 5 banko bu verdiğim maç tahminlerinden ve bugünkü maç tahminlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenip takip etmeyi unutmayın. Abone olup diğer maçlarından haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki maçlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ciao.